Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zaman gibi yanımda Zümra var. Bugün pikniğe gideceğiz. Gördüğünüz üzeriyle şimdi benim kombinim bu şekilde. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bu şekilde altıma bu pantolon. Sen aldın mı?
Almadım.
Şöyle pantolon işte, boş verin. Neyse. Şimdi
Arkadaşlar Sizi oyalanmadan arabaya gidelim biz.
gidiyoruz. Evet. Biz gidelim. Arkadaşlar, ayakkabılarımı giyiyorum. Şu anda ayakkabılarımı giydim. Arabaya doğru gidiyoruz. Tamamdır. Ben arabaya gidince siz göstereyim. Arkadaşlar, şu anda arabaya gidiyorum. Merdivenlerden iniyoruz. Şöyle. Arkadaşlar, dedem de gelecek. Dedem Trabzon'dan gelmiş buraya. Trabzon'dan geldiği için bir aşağı inek diye işte o da geldi. İşte pikniğe gidiyoruz onunla. Şu anda gidiyoruz. Sonra ayakkabılarını falan giyiyor. Geldim. Bir dakika, arabaya geçeyim ben. Evet arkadaşlar, ben arabaya geldim. Babamlar İhsan abimcayla konuşuyor. Yani komşumuzla konuşuyor. Annemler malzeme getiriyordu. Babamlar malzeme getirdi zaten. <laughs> İşte öyle. Arabayı açmasını bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu arada havalar çok sıcak. Hangi şeye gideceğimizi bilmiyorum. Millet bahçesine mi gideceğimizi bilmiyoruz. Başka şeyler de gidebiliriz yani. Neyse, arabaya açsın, ben gideyim arabaya öyle. Evet. Şimdi girdim. Babamlar konuşuyor da.
Ha, birini mi almaya gidiyorsun abi?
Gelin gelecek köyde de.
Öyle mi?
Neyse, saçlarım ıslak ıslak gidiyorum. Islak olsun diyorum.
He, demiştin abi. He.
Şapka almadım. Toka. Ha, tokam varmış. Allah'tan tokam varmış. Terleseymiş olmaz. Telefonu şöyle sahip desem olur mu? Oluyor mu? Olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor. Şöyle sabitleyeyim şu an.
Alacağım değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi buradayım. Zümra'yı bekleyeyim. Zümra gelsin. Öyle çekerim, başlarım.
Benim mangal
Yolda da çekerim sizi. Öyle.
Mangal
Evet arkadaşlar, şu an geliyorlar. Geldi Zümra arkada. Zümra gel hadi. Gel arkadaşlar.
Topu gel içeri koy.
Bir şey olmaz, top burada kalsın.
Zümra geldi arkadaşlar. Zümra nasıl olmuş kombin? Benim kombinim böyle bir pantolon, bir de üstüne bol bir tişört olabilir.
Üstümdeki crop ama benimki.
Ben dedim saat 3'te gidince
Evet arkadaşlar, şu anda yola çıkacağız.
Yeni İhsan abi yapmış şey havalanı.
Evet. Yola çıktığımızda başlarız video. Yola çıktığımızda Bay bay.
Bay bay. Tırnağı mısın?
Tırnak yapmış kendine. Yola çıktığımızda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yol
Çıkmıyor dışarıya.
Başladık yola.
başlıyoruz.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz yani.
He, çıkmıyor evden. Hiçbir yere.
Babam sürüyor şimdi.
Kursa bursa götüreyim diyorum. Hiçbir yere gitmiyor. Kızları götürüyorum, kalıyor evde. Gideyim dışarıda.
Mümin abi gider ya. Mümin abi mesela dersen ya hadi gidelim şuraya gezmeye arabayla getir o.
Şumuzu alsaydım.
Gideyim gel sana bir tişört alayım diyorum. Ona da gitmiyor. Git al da gel diyor.
Gezmeye gider o. Gezmeye gider.
Neyse bir
Tamam arkadaşlar.
İşlerine bak.
Yola başlayacağız.
Üst baş almaya da gitmiyor Emir. Üst baş almaya da gitmiyor.
O zaman.